Herkese merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle WinGo Games firmasından gelen kutu oyunu tasarım kitini inceleyeceğiz. Şimdi e, biliyorsunuz kanalımızda daha önce farklı firmaların e, şeylerini incelemiştik, tasarım kitlerini incelemiştik. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Gayet güzel bir e, tasarım kiti bizi karşıladı arkadaşlar. Ya burada e, kutu oyunu işinde iş yapacaksanız, üretim yapacaksanız sizin muhakkak farklı farklı firmalardan fiyat almanız e, gerekiyor arkadaşlar. Materyallerini öğrenmeniz vesaire gerekiyor. Çünkü bu iş hem bir tamam kutu oyunu yapmak, üretmek eğlenceli bir iş ama bir yönüyle de işin ticari yanı var. Sonuçta sen bir ortaya ürün koyacaksan o ürünün en uygun fiyata en yüksek kalitede olmasını istersin, temenni edersin. E, haliyle bu e, her yönüyle dikkat etmek gereken bir piyasa arkadaşlar. Şimdi öncelikli olarak örnek kitinin e, üzeri zaten kendi haliyle direkt kabartmalı bir e, stampleme yapmışlar arkadaşlar. Bunu görebiliyorsunuz. Zaten şurada e, ışık tam güzel ayarlayamadım ama folyolu bir şekilde şuradaki Meeple ve i harfini e, yapmışlar. Yani o e, şeyde kutularda bu şekilde estetik öğeler e, çalışabileceğimizi gösteriyor. Yani e, şimdi bir açalım bakalım. Gayet güzel, hoş ve sağlam bir e, teleskopik kutu tasarımı var şu anlık bizi karşılayan. Bunu açıyoruz. Güzel bir şekilde, gevşek değil. İç e, şeylerine bakıyorum. Gayet güzel bir tasarım yapmışlar. Şimdi bunu bir kenara ayıralım arkadaşlar. Gayet güzel bir kutu. Ve bakalım burada kalın bir oyun e, şeysi var arkadaşlar. Tahtası var. Bayağı harbiden bayağı şey e, kalın ve premium bir şey yapmışlar arkadaşlar. Valla ben bir e, bunu önden incelemiştim ama tam incelemesini e, şeye saklayayım demiştim. Yani oyununuzda böyle çift kat kullanabileceğiniz, çift kat mı bu ya? Burası evet bayağı kalın. Yani bükmeye kalksan zor bükülecek bir e, şey. Oyun e, takip şeysi yapmışlar. Gayet güzel. Bakalım başka neler var. Bir punch board şeysi karşılıyor bize. E, sample kit demiş. Burada linen finish zaten görüyoruz. E, sekiz yüz gram cardboard'a iki yüz elliye iki yüz elli arkalı önlü kaplama yapılmış ve linen finish yapılmış. iki milimetre kalınlıkta standart diyebileceğimiz bir punch board arkadaşlar. Punch board'ların üç milimetre olanı var, bir buçuk milimetre olanı var. Ya bir buçuklar biraz fazla ince olabiliyor açıkçası. Oyunlarınızda ben yani kendim de tercih edecek olsam asgari bir genelde iki milimetre falan tercih etmek işe yarar olabilir arkadaşlar. Burada bir punch board kalitesine bir genel olarak hemen bir bakalım. Bir şöyle açalım bakalım şunları. Gayet güzel. Kesimler çok e, güzel yapılmış. Burada ne var? Hı, ufak bir, evet, ufak bir çapak oldu ama sorun değil. Yani böyle yırtılma falan gibi bir şey var mı yok mu ona bakmaya çalışıyorum ben ön planda. Bakalım.
Hmm. Ha, burayı buraya bağlamışlar. Burada kesime atmamışlar. Evet. Burası böyle ayrıldı. Burası biraz e, evet şurası koparak ayrıldı ama önemli olan bizim nihai materyalde sorunsuz bir şekilde kesimin yapılıp yapılmadığı meselesi arkadaşlar. Bakalım. Şurası birazcık e, evet genel olarak e, şeyleri güzel. Tamam, şu araya kaçmış. Tamam, o e, şey bakıyorum. Şimdi oyunun cardboardlarını ayırdım arkadaşlar. Bu direkt herhalde şey zaten. Eee Bunu alıp buraya bağlayacağız muhtemelen. Direkt doğaçlama takılıyorum ben arkadaşlar. Hops. Niye yapamadım ya? Bir şey tutturamıyorum. Bunu iki taraftan da tutturmanız gerekir arkadaşlar. Allah Allah. Tutturamadım. Yani gayet şeyi güzel şimdilik. Şimdi şurayı heh. Oo, çok sağlam yapmışlar ya. Oho. Heh. Evet, başardım. Şu an direkt olarak e, duran bir şeyimiz var. Roketimiz var arkadaşlar. Şurayı da düzeltiyorum. Gayet de güzel duruyor. Ee, burada bu pulları buraya mı kullanabileceğiz? Emin değilim ama neyse, netice olarak gayet punchboard kalitesi güzel arkadaşlar. Şunların buraya birazcık tozlar döküldü. Onları temizliyorum. Yani sonuçta kutu oyunu sektöründeki aslında yani en çok kullanılan, en uygun fiyatlı materyal punchboard arkadaşlar genellikle. E, punchboard kalitesini o yüzden ben çok önemsiyorum. Kutu oyunu firmaları gözüyle bakıyorsam. E, şu ana kadar benden geçer bir not aldı diyebilirim. Peki. Bakalım, burada bir kart destesi var. Şu kart destesini en son ele almak istiyorum. Şu minik öğelere bir bakalım. Şimdi burada e, bir adet mini figür var arkadaşlar. Plastikten üç D print yapmışlar gibi ama bayağı güzel print yapmışlar. Yani genel olarak e, materyal kalitesi gayet güzel. Yani eğer tabii ki bunların birazcık fiyatları e, durumdan duruma göre çok değişkenlik gösterebiliyor. üç D modelini yapıp da fiyat almanız lazım firmalardan özel olarak ama e, ya benim oyunum çok premium bir oyun olacak ve materyal olarak e, mini figür içerecek diyorsanız gayet WinGo Games bize küçük bir kutu vermiş ama içerik olarak içinde bayağı bir şey var açık konuşmak gerekirse. Bu arada güzel bir plastik tray de yapmışlar. E, oyunlarda böyle şeyler de gerekiyor tabii arkadaşlar kutulamada. Bakalım burada ne materyaller varmış. Evet. Şimdi şurada bir plastik şeyler var. Bunlar tam olarak ne işe yarıyor emin değilim ya. Bunlar böyle bunları mı koyuyorsun? Ne yapıyorsun? Neyse yani bunları bu şekilde kullanabiliriz belki. Bunlar böyle bir dursun. Bakıyorum bir adet akrilik standart zar var arkadaşlar. WinGo Games diye de burada amblemini koymuş arkadaşlar.
Gayet güzel. Bir adet ahşap e, lazer oyma şey koymuşlar. Pul. Gayet güzel. Metal para yapıyoruz biz diyorlar. İyi, güzel. Başka burada akrilikten şeffaf şeyler var. Küpler var. Ee, şeyde oyunlarda kullanabileceğiniz ahşap, ahşap, ahşap renklendirilmiş küpler var. Genel olarak güzel arkadaşlar. Yani böyle açıkçası e, küçük bir kutu. İlk karşılaştığım zaman dedim ki ya adamlar ne gönderdi acaba, ama adamlar özetle şunu diyor aslında. Biz her şeyi yaparız kardeşim diyorlar ve bunu gösteriyorlar da. Gayet de böyle gidip de e, <laughs> şey yani çok aşırı kapsamlı bir kutu yapmalarına gerek olmadan dertlerini ifade etmişler. Ben adamların ifadesini anladım. Biz bu işi yaparız diyorlar arkadaşlar. İhtiyacınız olursa özetle. Şimdi tabii ki amacım benim burada firmaların reklamını yapmak değil. Bunu da şu anda bir daha bir deklare edelim. Ben bu firmalardan bu videoları çekmek için para alıyor falan değilim. Sadece bu gelen ürün hediye olarak geldi. O kadar. Ee, onun dışında ben bütün firmalarda bütün e, materyallerin eksisinde artısında her zaman elimden geldiğince söylemeye çalışıyorum. Şimdi bu materyalleri de bir kenara alalım bakalım. Burada şu kart destesine de bakalım. Ama kart destesine gelmeden önce burada e, bir şey var. Ne var? İki tane meeple var. Bayağı fosforlu sarı gibi bir şeyle boy, şey turuncuya boyanmış. Üstüne de baskı yapılmış. Gayet güzel bir e, ürün arkadaşlar. Eğer ki böyle ahşap meeple renklendirilmiş şekilde dahi kullanırsanız biz yaparız diyor adamlar. Özetle arkadaşlar. Şimdi burada kart destemiz var. Bayağı farklı kartlar var gördüğünüz gibi. Bir bakalım neler varmış. Öncelikli olarak sıfır nokta üç milimetre plastik kart diyor. Açıkçası diğer firmalarda bunu hiç görmemiştim ben. Ben plastik kartları seviyorum aslında, biliyor musunuz? Bende bir tane normal iskambil destesi vardı. Ya gerçekten plastik kart yamulduğu zaman çok kötü oluyor. Çok çirkin oluyor ama yamulmadığı sürece de yani en güzel şekilde karılabilecek kart olarak plastik kartlardır arkadaşlar. Ee, ve burada WinGo Games olarak plastik kart biz yapıyoruz diyor bu arkadaşlar. Bunları da ayıralım bakalım. Peki devam edelim. Ivory Core üç yüz elli G S M Ivory Core yapıyormuş bunlar. Yani keşke birazcık şurada renkli bir görsel falan bassalar güzel olurdu. Ee, hatırlarsanız diğer firmalarda daha renkli e, tasarımlar vesaireler görmüştük arkadaşlar. Ama olsun, sağlık olsun. Gayet güzel. Yani piyasadaki e, trading kart oyunlarındaki kalitede bir kart var arkadaşlar. Burada karşımızda. Gayet güzel bir kalitede üretmişler. En azından yani şunu söyleyeyim. E, tamam resim renk yok ama bassalar basar bu adamlar. Bence öyle bir e, sorun olacağını zaten zannetmiyorum. E, baskı işi bu, bu işin en kolay kısmı. E, renk şeyi yani kart kalitesi, kesim kalitesi, bunlar bence daha önemli şeyler. Çünkü çirkin oldu mu insanın elinde çok kötü oturuyor. Bakalım üç yüz G S M Black Core kart arkadaşlar. Ya aslında Black Core'da daha kalın bir kart Tercih edilebilir mi diye. Bunlar böyle birazcık işte kartın duruşu, rengi, şöyle bir genel şeysini, havasını değiştiriyor arkadaşlar. Evet, gayet güzel. Black Core kartlar gayet güzel. Tabii bir tık daha ince. üç yüz G S M kart üç yüz elli G S M karta göre bir tık daha ince. Ama gayet de güzel. Karması, e, elde deste olarak açık hali falan filan. Yani ele gelme hissi güzel arkadaşlar kartların. Ama yani ben tabii birazcık daha tercihte bulunacaksak bakalım. Neymiş? üç yüz G S M White Core kartlar var arkadaşlar. Şuradan biraz alıyorum. Blue Core kartlara geçmiş buradan sonra. Yani genel olarak kart kalitesi güzel arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Burada ne değişiyor? Ya rengine göre işte şeyler değişiyor arkadaşlar. Ee, adını siz söyleyin onun. Ya Black Core var mesela. Burada işte ne var? üç yüz G S M Blue Core kart var arkadaşlar. Şuradan Blue Core kartları alalım. Bakalım. Yana koyuyorum bunları da. Yani çok ufak bir e, baskının materyalinin şeysi değişiyor arkadaşlar. Yani White Core bildiğim kadarıyla bu piyasadaki en ucuz olan e, şey kart tipi. Onun dışında Ivory Core bir sonraki gelen, Blue Core bir sonraki gelen, Black Core en pahalı kart tipi genelde öyle geçiyor ama ya çok büyük bir renk ton farkı yok arka plan beyazı olarak açıkçası. Genelde en pahalı olanlar Black Core'dur arkadaşlar ama ya çok da fark etmiyor. Böyle nasıl diyeyim, siz oyunun görselini güzel tatlı bir şekilde seçerseniz, isterseniz en ucuzdan e, White Core'dan gidin mesela arkadaşlar. Sorun değil yani. E, genel olarak kartların hepsinin kalitesi üç aşağı beş yukarı aynı ama mesela burada şey fark ettiriyor kendini. Misal e, ben mesela üç yüz G S M Black Core kart seçeceğime üç yüz elli G S M White Core Ivory Core kartı seçerim daha iyi mesela. Yani bunun böyle e, şu eldeki sünme payı çok daha farklı arkadaşlar. Yani şu ince kart ince olduğu belli. Ama tabii bunların hepsinin avantajı dezavantajı kendine göre değişiyor arkadaşlar. Ya genel olarak ince kartları karması daha kolay oluyor. Ama öbür taraftan da kalın kartların şu eldeki hissi çok daha güzel oluyor. Peki devamında ne var? Bak burada da demiş ki üç yüz on G S M Premium Black Core e, Linen Option demiş arkadaşlar. Keten doku diye tabir ettiğimiz. Vallahi gerçekten bu kart güzelmiş ya. Bak bu hem Black Core üç yüz on G S M hem de keten dokulu. Keten doku olduğu zaman karmak daha kolay oluyor arkadaşlar kartları bir tık. Ama tabii bu keten dokuda da yıpranma bir tık daha fazla oluyor. Ya bunların hepsi tercih meselesi olan şeyler tabii ki ama ee, özetle, özete gelecek olursak arkadaşlar Wingo Games firmasının kitini inceliyorduk, konudan saptık. Adamlar biz bu piyasadaki bütün çeşitlerin hepsine hakimiz ve üretiyoruz mesajını vermişler arkadaşlar. Ee, orası aşikar. Şunları geri sınıflayalım. Ben biliyorsunuz her şeyi böyle sınıflayarak düzgün bir şekilde koymayı seviyorum. Dağınıklık pek bizim tarzımıza uymuyor arkadaşlar.
Ivory Core'lar var. Bunlar ne? Plastik kartlar. Tamam. Ivory White. Şu lineni en sona atarız. Bunları da toplayalım. Bunları da toplayalım bakalım. Evet. Şuradan plastik kartlarımızı da alalım. Plastik kartlar da sıfır nokta üç milimetre dedi. Ee, G S M olarak aynıya gelir mi emin değilim ama vallahi bu plastik kartlar biraz şey sadece. Karması çok kolay aslında. Desteği elde dizmesi de çok kolaydır plastik kartlarda ama plastik kartların biraz şey kötülüğü var işte, elden çok böyle kayabiliyor ama ya baktığın zaman aslında direkt olarak masada böyle uçup giden kart budur arkadaşlar. Plastik karttır. Ya da işte ne bileyim şey kartlarla ilgili böyle işte şey riff shuffle falan filan yapacaksan bu plastik kartlarla en güzel olur. E, numara yapan adamlar hep bunları kullanır genelde. Adamlar biz onu dahil hepsini üretiyoruz mesajını veriyorlar. İşin özeti arkadaşlar. Evet. Bu da böyle bir videoydu. Buradan şu şeyi toparlayalım. Ben sonra ya da videodan sonra toparlarım diyelim. WinGo Games firmasına tekrardan teşekkür ediyoruz bu güzel hediyeleri için. Umarım kutu oyunu tasarımıyla uğraşan arkadaşlar adına da güzel ve faydalı bir video olmuştur. İnşallah bu videolar işinize yarıyordur ve inşallah keşke yani Türkiye'den ben globalde başarılı ilk bine giren oyunları görmek istiyorum arkadaşlar. İnşallah o oyunlardan bir tanesini, iki tanesini, üç tanesini ben kendim çıkartmaya çalışacağım. Günü geldiği zaman, zamanı geldiği zaman başarabilirsem. Ama ben inanıyorum ki Türk tasarımcı pek çok genç arkadaşlar da var bu piyasada ve her zaman zaten arada bir oyunlarını da görüyorum. Bana yollayanlar oluyor, denk geldiği oluyor, şey yapan oluyor. Yani gerçekten çok umut vaat edici ve ileride çok gurur verici oyunlarda göreceğiz inşallah global piyasada da arkadaşlar. Ve o aşamada da bu video birazcık tabii onlar için kaliteli üreticileri ben burada elimden geldiğince yani her yönüyle değerlendirip analiz etmeye çalışıyorum ve size sunmaya çalışıyorum. Bu da böyle bir videoydu ve Wingo Games'e de e, tekrardan teşekkür ediyoruz diyelim ve bu videoyu kapatalım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Güle güle.